Videoya hoş geldin. Yeni gelen Lotus map'inde Ferit Vıtıcın Karakaya ve Ferit Vıtıcın Karakaya ve Ferit Vıtıcın Karakaya'nın arkadaşlar yani takımı ile maç yaptık. Yeniysen ve beğendiysen böyle içerikleri, hoşuna gittiyse kanala abone ol. Bu tarz daha fazla içerik için abone ol. Bu tarz daha fazla içerik için beğen. Like at, beğen işte. Tamam. Abi de ikinci kanalıma abone ol. Çünkü çok güzel içerikler yapacağım. Hatta Ferit'le ilgili bir içeriğim var. Üçüncü içerik ya da ikinci içerik olarak bunu düşünüyorum. İlk videodan sonra belki Ferit'le ilgili yapacağım ya da çok güzel bir video işte öyle, tamam hadi.
Ben bir tane Molly'yi...
Dün zaten sizinle oynarken sürekli ben geride oynuyordum ya. Muhtemelen yine öyle oynarım, öyle düşün.
Oğlum tryhard mı oynayacağız bu kadar?
Ben full lurk.
Çok korkuyorum.
Evet tabii oğlum.
Evet.
Çok korkuyorum, hayır.
Oğlum
Oğlum şöyle bir şey var. Karşı tryhard oynayacak ve gelecek her şey hazır olmalısın.
Hiçbir şey olmaz.
Hayır, chatte anana falan söyleyecekler.
Evet, korkutuyoruz demeyecek.
İşte niye anamıza sövüyorlar ya?
Onu yapmazlar ya.
Anan mal orospu.
Şuraya TP bırakacağım. Oyun bile olur belki. Klitoris Urcan geliyor.
Oğlum bir şey var ha.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
O nasıl ölmüyor? Hayır.
Civcivin hareketlere bak. Abi hareketlere bak ya.
Şeyde, bolda çocuk.
Ya hadi biraz daha çalışın ya. Aynen abi, yoruyla klitoris Urcan'ım abi ben.
Andıralım. Garip yer. 5 5 5 5.
Bir düşman kaldı.
Oh oh.
Tamam lan, niye ikisi de öldü?
Civciv.
Evet.
Kanka
çok iyi, çok iyi. Ben geriden oynuyorum o zaman burayı.
Bak geriden oyna, ben kapı önü bekliyorum, kapıyı açarlarsa diye. Kapı açılıyor.
Bir tane daha.
Bıçak beklemiş olabilirler ya, çok attık ya.
Klitoris Urcan kim abi?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Allah Şizo 2.
Kanata bağlı.
3 mü 2 mi?
Şizo vurur.
2 2 2. Son 2 burada. Son 2 orada.
Sana geçer.
Sana geliyor yüksek.
Son 30 saniye.
Evet evet.
Büyük hata. Büyük hata.
Hata.
Yüksel değil. Daha çok seksel. Yüksel seks söz. Yüksel sok söz.
Kan gelip burayı çekme şansı var mı?
Ferit abiye ayıp edeceğim.
Evet ayıp et.
Hayır demedim. 108 yedi.
Demedin galiba ayıp.
Çok tuhaf hareket etti ya. Lupi'ye bak, Lupi. Yupi. Supi.
Herkesin çalışıyor.
Çıkışlarındayım.
Var.
Buradan çıkışı tutuyorum ben.
Bir düşman kaldı.
Oy çok korktum.
Çok iyi retake. Çok iyi.
Oğlum 5 ve 5 retake attık dümdüz.
Ben alabilir miyim defuse'u?
Bayağı iyiydi. Shizo'nun renk ne normalde?
Önceden Radiant görmüş, Imo 3.
Tövbeler bizde de var. Bizimki daha kalın. Supi.
Sufle gibi oldu kanka.
Neydi kanka? Sakla yine Biraz.
Soki hani. anladın?
Mesela bu bir desen daha iyi yani.
Soki.
Oğlum Ghost.
He.
Anladın? Soki.
Ama da bu fake gibi geliyor aynen var. Oy.
Abim.
İstiyorsan flash'ım var. Böyle kimse göremez bu arada.
Tamam oynayacağım. Ben de atıyorum, sen de at. At.
Girdi bu arada site.
Çok iyi flashlar.
4 arkadan, 4 arkadan falan oynayalım.
Ama kimse yokmuş, çok üzüldü bu beni. Resmen hadi. Kopya taklidi yapıyorum.
Side'a ulti atıyorum.
Gözüktüm, çok korkuyorum.
Bir düşman kaldı.
Flashlayayım, flashlayayım, ben de körüm.
Kör o, kör o,
Üzerine üzerine. Ben çözüyorum.
Yukarıda. Oğlum nereden çıkmış lan oraya?
Ne ara geçti oğlum? What the fuck?
Ben kopya taklidiyim.
Gelir mi?
Yok kanka ya. Bak ama.
Hayır.
Bir düşman.
Ferit abi beni niye vuruyorsun? Kimse vurmamıştı. Geçmiştim arkaya kadar, döndü beni vurdu.
Ben fake klon taklidi mi yaptım?
Evet ve kimse vurmamıştı. Tam geçiyordum. Böyle bir iki saniye daha vurmasa ulti atayım.
Info alabilirsin evet.
Info artı shorty ya. Sen şu an info diyerek aşağıladın bu ultiyi yani. Kamikaze atacağım onları şimdi. B tarafına duvar geldi sanki.
Faruk abi götten sik beni.
Oo, hepsi burada. Hepsi B, hepsi B, hepsi B. Beni bekliyorlar.
Aa, her şeyi geri çektim ve.
Girdi adam içeride.
Evet, ne izliyorum?
Ne ara girdi oğlum içeri? 106 vurmuşum.
Hayır.
Sana geliyor olabilir.
140 yemiş Viper.
Urcan flashback attım.
C girdi, C girdi, C girdi. CT almanız lazım. Buraya. Buraya ulti atmamız lazım.
Gel gel.
Buradaymış hala.
Gitmişler oğlum bu ne?
Ama tek başına uzun süre tutamayabilir.
Urcan, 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 Urcan gel buraya, gel buraya. Bak tam şurada dur.
Çok hızlı bir
Şurada dur. Tamam mı? Gel buraya dur burada.
Kanka bir taraf B oynuyoruz, B oynuyoruz.
Bariyer kalkınca.
Tam o nişanlı yere mi bakayım?
Aynen.
Nereye gidecek acaba?
Geliyor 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 geliyor.
Bura pushluyor, bura
İzle izle.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Flash atsana.
Oyna oyna oyna, korkma oyna.
Var mı lan?
Bıraktım. Al.
Git TP at, TP at, TP at.
C'de pushladı.
Bura bura canım sana.
Oğlum ne tepe attı? Hepsi burada, girmeyin.
Flash atarım, flash atarım. Attım. Kör. Arka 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 arka. Ya.
Bana Civ TP at TP at diye panikletti. Fade'in köründeyken TP attım, bir gittim kimseyi göremiyorum. Fade'in kurtunu yemiştim ben. <laughs> TP attığımda gözlerim bir açıldı, iki kişi bana bakıyor.
Bir tane daha vereyim, bir tane daha vereyim gel.
Bakın tarih
Aa pardon lan, oraya değil şuraya.
Sarsıma gelmesine dikkat.
Takıma yardıma gitsin.
Sonra şuraya.
Komşu Spike ne?
At.
Söyle yağmur çamur.
Spike
Abi gel.
Al sen al git.
Bak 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 bak. Flashlara bak.
Bir düşman kaldı.
Utanmaz arlanmaz bir adam bu. Arlanmıyor. Kapıyı daha sesli yapsalarmış, kulaklarım çalışıyor benim şu an çünkü. Ben şu Civ'in gösterdiği line-up'ı bu sefer yapayım çünkü az önce olmadı.
Buraya bakacağım.
Ben TP atıp mid'i bekleyeceğim. Mid'den açılıyorlar çünkü.
Gidiyorum.
Çok güzel vurdu lan.
Beni duymuşlardır bence.
Harit var ama dikkat et.
Yok yok duymamışlardı. Git git sen git TP at.
Ne demek de <laughs> başımda bekliyor. Geçmiş olsun.
Geldi geldi.
Flash atarım bu arada.
Atlar.
Flash atıyorum. Flash attım, yürü.
2 var, 2 var, 2 var.
Yürü yürü.
Ah yememiş ki.
Vuramadık.
Bir düşman kaldı.
İğrenç pislik herif seni.
Ha, vuramadım.
O adam tek kaldı.
Vurabilirim.
Niye kurmuyor buraya?
Orada bir bug var bu arada, kurmuyor harbiden.
Evet, tam dibine kuramıyorsun.
Geldi. Oha! Ne vurdu lan?
Ha, Molly'yi attım kanka şu an. Düştü mü düşmedi mi baksana Urcan.
Takımdakilere herkes molly'de.
Ha çok low, çok low, çok low, çok low.
Açtım bir tane daha.
Çok low.
Benim molly'm düştü şu an ya.
Düştü.
Benim daha ultim de var kanka. Bu eli verme imkanı
Geldi lan.
Bence oynayın ya, çok low. Ulti falan atmayın.
Oğlum çok sinir
İğrenç.
Düştü mü benim molim?
İğrenç.
Düştü düştü.
Önünüzde adam olabilir. Geçide smoke atamıyorum yalnız, ona harcadım.
Aa geçemedim.
Yüksel orada hayatına şey yapıyor. Şuraya kırar mısın diyor da.
Aa bırak.
Bana bak lan.
Spike
Flash bombası.
Yakın yakın yakın.
Helal.
Şuraya dikkat.
Bu güzel.
Orada olduğunu sanmıyorum ya, orada değil.
Bence olmaz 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 aynen orası kadar.
Oo onu.
Kırdık duvarı. Bekle ben alayım.
İki var.
Bana sal bence.
Ha, tamam.
3 3 burası 3.
Tam 3'te çıkacaklar mecbur. Her yeri alıyor.
Ultisi var.
Açabiliyorsan aç mollerini önce sana.
Yok tam ilk ben açacağım.
Bir düşman kaldı.
Ben attım direkt kanka.
Bomba çıktı.
Allah. GG's.
Saldıranlar kazandı.
Faruk abi götten.